Selam arkadaşlar. BenHASRET. Canım sıkılıyordu pazar yaparken. Zero'da pazar videosu çekeyim mi dedim. Olur çekeyim dedim. Öyle video çekmeye karar verdim. Alımsatım videolarını yükleyeceğim. Umarım güzel videolar yüklerim. Acemiyim bu alanda. Bakalım 2 aydır falan pazar yapıyorum. Öyle video çekmek esti aklıma. Hadi biraz video çekelim. İyi seyirler. Bir tane Asas Çitin 8 alıyoruz. Ayaklık. Satılmıyor. Evet, satılmıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Sana bir tane SV atmak isterdim ama atamıyorum. Devam. Bir tane okçu. 800 NP 90 def. Çok kararsız kaldığım bir item ama alıyorum. 940 anlaştık. 83 2 Karus okçu. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim. Sana bir SV vermiyorum. Şaka yaptım. Devam edelim. Ayaklığı veriyoruz. Arkadaş rica etti. Normalde selde 215M falan. Biz 190 aldık biliyorsunuz. Zaten 1-2 saat önce almıştık bunu da. 200M olur mu? Başka param yok dedi. Ben de iyi olsun bak. Böyle işte ticaretiyle bitirdik. Şimdi bir eşyamızı satıyoruz arkadaşlar. Bunu bir saat önce falan sanırım almıştık. 940 almıştık. Bu arkadaşa bu çarı daha önce de ben satmıştım hatta Luemust. Şimdi geldi bana, daha önce bu çarda seninle aldım. Bu item konusunda bana yardımcı olur musun dedi. Ben de fazla zorlamadım. Ne alıyoruz şimdi bu çara karşılık? 83-2 okçuydu. Evet. CHD 7. CHD 7. CHD 7. Hellbreaker 6. Miraç 7. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Hayırlı olsun. O çarı alma konusunda siz de biliyorsunuz ki çok kararsız kalmıştım. Çünkü bana fiyat biraz pahalı gelmişti açıkçası.
Satılacağını da pek tahmin etmiyordum. Yani bir süre diyordum şey olmaz, satılmaz diyordum ama toplam 940'a aldık. Şimdi herhangi bir kar yazamayacağız onun için. Mecbur bir itemlerin satılmasını bekleyeceğiz. CHD'ler pazarda şu an 267M'den ama gitmiyor. Yani bu da işte 210-220 arası fırlıyor. Buradan hesapladığın zaman 660M CD'ler yapıyor. Hellbreaker yine buradan hesapladığın zaman 350'de onun buyu var. Bakayım 1015 yapıyor. Bir tane de Mirage Rap tabii ki para etmiyor. Ediyormuş. <laughs> Burada bir tane buyu varmış. 70M. 70 de Mirage'e yazdığımız zaman 1085. 1 GB'de nakit aldık. Aslında 1185'e satmış olduk. Ama işte önce sonuçta bizim işimiz pazar olduğu için önce bu itemleri satacağız. Sonra karhanesine karımızı ekleyeceğiz. Bir saatte güzel bir ticaret. Yani ilk başta bana çok mantıklı gelmemişti ama çünkü C'de satması biraz zor item. Ama sonra bakınca lan ben bu çarı 940'tan aldım arkadaş ya dedim. Bir saat sonrasında da bu fiyatından bile neredeyse 11.5 GB. Güzel ticaretti. Neyse. Tık diğer videoya hadi geçiş yapalım. <sighs> Bir warrior alacağım. Şu arkadaş. Dur arkadaş. Önce bir çarı kontrol edelim. 83 warrior. 255 STR, 25 NP. Ne var? Püh. XP çarı. Klasik XP çarı. Bilirsiniz nasıl olduğunu. 550'ye anlaştık. Video çekiyorum diye bu kadar fazla veriyorum ama yanlış anlaşılmasın. Killer Panda. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Bugün video çekmeye karar verdiğimden beri yaklaşık 2 saat falan geçti. 3 item aldım bugün. Bakalım satışlar nasıl olacak. Devam. Şimdi Z6 geldim. Bir arkadaşa item teslimatım var. <sighs> Bu iteme aracı oldum ben. Arkadaş benden rica etti. Bir kendisine sorayım. İtem sende mi?
Kendisine ben aracı oldum. Yani bir tarafa teklif verdik itemi. Kabul ettiler. Teslimatını ben yapıyorum. WhatsApp'tan bana onay versin. İtem E8. Teslimatı yaptım. Tamamdır. Teslim edildi. Kendisine de not edeyim. Teslim edildi. Normalde bunu video almayı düşünmüyordum ama normalde video almayacaktım ama kayıt altına alayım dedim. Bu itemin hikayesi şöyle oluyor. Arkadaş teklif etti itemi. 12.000 liraya teklif ettik yani alalım diye satan bir arkadaşa. O da kabul etti. İtem bana getirildi. Alıcı taraf parayı bana gönderdi. Ben bir bakıma arada aracı oldum yani. Ve bu itemden karım tam eksi 8 TL. Evet, yanlış duymadınız. Eksi 8 TL. Bankadan parayı gönderirken havale ücreti ödedim. İki taraf da bana herhangi bir komisyon vermedi. Daha doğrusu ben istemedim. Önemli değil. İşiniz görülsün dedim. Hallettim. Bu da böyle bir ticaret olsun. İki tarafın da işini görmüş olduk. Haydi devam edelim. İki item alıyoruz. Toplam 11.5 anlaştık. Ama ben çara bakmadım. Önce bir çara bakayım. 846 KNP Priest arkadaş 135 JR win'i olduğunu iddia etti. Ama işte ne yazık ki bu JR win'i şu kadar var lafına kimse inanmaz. Yine kendisinden bir teyit alacağım buradan. Bir tane DS6 390, buna da 760, toplam 11.5. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Çarın buradan da soralım. Siz de görün. Yalancısı sensin. Umarım doğrudur diyelim. Teşekkür ederim.
Biz devam edelim. Arkadaş öyle söyledi. 83'e 2 Priest Karust 850 KNP var. 40 defansı şu an açık ama 100 defans için 135 JR win'inin olduğunu iddia etti. 390 saydığımız DS'yi 400'e veriyoruz. 10M gibi bir kar. Hayırlı olsun. Devam edelim. Bir Priest alıyoruz. Ainizi 83'e 3. 2,5 milyon NP'si var. 10 GB'ye anlaştık. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. Normalde Priest karakterler biraz yavaş gidiyor ama skill stat sıfırlı 2,5 milyon NP'si var. Açıl. 90 defi var sadece. Yani ideal. Şu elimdeki itemlerle birlikte güzel bir set olur diye düşündüm. Şu an hazır bir Priest karakter. Şunu da şuraya ekledim ve burası net hazır bir Priest karakter. Tabi bir Lupus. Yanına bir de Smite Hammer. Bakalım devam edelim. Ne olacak göreceğiz. Bir item alıyorum. Jewel. Dex Jewel. Satışı biraz zor. Bu aralar fiyatı inanılmaz düşüyor. Bende bir tane daha var. Ucuz aldığımı sanıyordum. <laughs> 950'den almıştım. Ama hem satması zor hem de fiyatı sürekli düşüyor. Ortalama düşüreyim diye bunu da bu üstünden aldım. Normalde almayacaktım ama olsun, dursun bakalım, olmasa basarız belki. Devam edelim. Bir item alıyoruz. Şöyle çitin 9 göğüslük. 11.30 artı Dex Jewel'e anlaştık. Yani 20 GB falan geliyor. Dex basılı. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Güzel item. Güzel item ama yani 21 GB eder diye düşünüyorum herhalde, yani kötü.
Bakalım. Şimdi bu itemin yani 2 GB'den işte 20 GB eder diye tahmin ediyorum. <sighs> 20 GB aldık, en kötü olmazsa pazara 21'e koyarız. Hayırlısı olsun bakalım. Devam edelim. Şimdi bir ticaretimiz var. Göğüslük veriyoruz. Kullanıcı bir arkadaş olduğunu iddia ediyor. Çok çingene pazarlığı yaptı ama gitsin, önemli değil. Çok da zorlamak istemiyorum. Biz bunu 20 GB'ye aldık. E7, HB7, 6-15 para. Bir de bunlara dedi vereyim. Hiç sorun değil dedim. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. <sighs> Pazarda biraz fiyatı şişirme, 970 ama anca 9 GB eder. Her bir acre yani 710'a seri var. 607'ye buyu var. 680'e falan gitse. Artı 615 verdi. 22 GB yapıyor. Şunlar da ekstras. 10, 20, 30 M falan eder. İnatla başka bir şey olmadığını iddia ediyor. Normalde vermeyecektim de kullanıcı olduğuna inandığım için verdim. Neyse, sorun değil. Bunları sattıktan sonra ortalama tahminimce bir 2 GB, 1.5 GB civarı bir kar ederiz. Hayırlısı. Devam edelim bakalım. Benim meşhur yayıncım. Ringimizi ona veriyoruz. 9 GB saydım kendisine. 9 GB saymıştım aslında ama neyse. Neyse. Eyvallah cansın. Teşekkür ediyorum kendisine. Devam. Eyvallah kardeşim, sağ olasın senin de. Devam ediyoruz. Bu arada kendisinin yayınları var. Twitch'te Bay Cankuş diye. Oradan da takip edebilirsiniz. Kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum.
Bay Cankuş'tan aldığım fazladan 150 M'yi kendisine iade ettim. Çünkü ona 9 GB saymıştım. 10.5 verdi ama benim içime sinmez diye tekrar iade ettim. Bilgi olarak söyleyeyim dedim. İlk video için bence şimdilik bu kadar yeter. Elimde 1,5 ay 2 ay civarı pazar yaptığım için bazı itemler var. Onları sattığım zaman videoya eklemiyorum. Onların karını da eklemeyeceğim. Böyle karar verdim. Onları sattıkça GB store yapıyorum ve yeni itemler aldıkça onları satıp eklemeye karar verdim. Bu videoyu pek beğeneceğinizi düşünmüyorum ama olsun. Bana da değişiklik olur. Zero pazarını merak edenlere de değişiklik olur. Yakında daha farklı içerikler yaparım. Pazarda pazar ne durumda? Hangi item ne kadara gidiyor? Sahtekar acilciler sizden itemlerinizi nasıl kapmaya çalışıyor falan tarzında videolar çekerim. Umarım uzun bir süreç olur. Umarım beğenirsiniz videoları. Beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Teşekkür ediyorum.